Bunun üzerine vampirlere ne yapılması gerektiğine ilişkin Edirne Kadısı bir hukuksal süreç başlatmıştır. Konuyla ilgili olarak Ebu Suud Efendi'nin mezar kazıp kazık çakma, kafa kesme ve ceset yakma uygulamalarını sağlık veren vampir fetvaları gündeme gelmiştir. Ancak Edirne Kadısı bahsedilen yöntemlerin sadece gayrimüslim vampirlere uygulanabilir olduğunu düşünüp kritik bir hata yapmamak için üst otoriteye danışma ihtiyacı duymuştur. Ebu Suud Efendi bunun üzerine Edirne Kadısı'na gönderilen çavuşla beraber güvenilir bir naibi Bıyıklı Ali'nin mezarına yollamasını, eğer ikisinin de teftişlerinden sonra alametler hakkında hemfikir olurlarsa yok etme kararının fetvalarda anlatıldığı gibi uygulamalarını söylemiştir. Vampirler konusunda çıkan çeşitli söylentilere ve başvurulara rağmen dönemin kadılarının ceset yakma uygulaması konusunda çekinceli davrandıklarını belirtmek gerekir. Bunun temel sebebi ise bütün uzuvları yakılarak cenazelerin cennet ya da cehenneme gitmelerinin önünün kapanacağı şeklindeki İslami inanıştan kaynaklanıyor olması muhtemeldir.